Ya Sakar gelmedik mi hala ya? Ben yoruldum yavrum, hadi ya.
Geldik Mahmut abi, geldik geldik. Baksana artık YouTuber köyüne geldik. Umarım bu YouTuber köyünden güzel şeyler bulabiliriz. Mutsuz ayrılmayalım Mahmut abi ya.
İnşallah Sakar bebek, inşallah. İnşallah bizi boş işler için buraya getirmemişsindir. Boş için buraya geldiysek sen o burnunu kırarım Sakar. Ben sana onu söyleyeyim.
Of Mahmut abi of ya. Hep böyle diyorsun. Neyse o zaman gel takip et beni. Girelim artık bu YouTuber köyüne. Oo arkadaşlar siz de mi buradaydınız? Hepiniz hoş geldiniz videomuza arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben deyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar YouTuber kalesine gireceğiz yani. Bu YouTuber kale içinden arkadaşlar neler çıkacak? Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Ferited var. Orada Enes Batur var. Burada deatpies var. Orada da arkadaşlar gördüğünüz gibi kral mı kral baydoktor var arkadaşlar. Onların şimdi köyüne gireceğim. Umarım buradan güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Neyse Mahmut abi hadi gel takip et beni, gidiyoruz. Umarım şeyler çıkar arkadaşlar. Bakar mısınız? Rengarenk bir kaleleri var. Bu rengarenk kaleden ne çıkabilir acaba arkadaşlar? Şöyle bakalım. Selamünaleyküm. He, ne yapıyorsun kardeşim?
Hey, senin ne işin var burada? Git buradan hemen. Öldürürüm seni yoksa. <laughs>
Sen beni öldürmek istiyorsun ya. Ben sana ne yaptım? Neyse. Aa, senden kaç tane var ya burada? Bir tane Enes Batur var, iki tane. Üç tane, dört tane, beş tane, altı tane. Ne oluyor burada ya? Ben gidiyorum buradan ya. Oo, benim kafam yeter. Kaç tane ferited var, kaç tane baydoktor var. Mahmut abi bunlar kim böyle?
Yavrum ben ne bileyim valla, sen beni buraya getirdin. Ben de ilk defa geliyorum. Benim beynim yandı. Bu arada Enes Batur hangisi? Ben Enes Batur'la konuşmak istiyorum. Ben onun hayranıyım yavrum ya. Enes Batur YouTube budur. Enes Batur çılgın çocuk.
Mahmut abi ne saçmalıyorsun ya? Hadi gel beni takip et. Bunları kontrol edelim. Bunlar kesin zengindir, zengindir. Bunların evlerinin hepsini kontrol edelim. Belki bunlardan güzel bir para alabiliriz. Yani kısaca bizim köye gitmemiz için yani taksi parasını çıkartabiliriz.
Allah Sakar, sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kafan çok güzel çalışıyor ha yavrum. İyi etmişim ben seni. Hadi hadi evlerin içine girelim de güzel paralar çıkar belki. Belki seni bir yere götürürüm. Luna Park'a giderek vallahi bak çok eğlenirik. Hadi hadi hadi, ben heyecanlandım, hadi bak.
Tamam Mahmut abi. Hadi gel takip et beni. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım evlerin içine girmeye başlayacağız. Ama öncelikle arkadaşlar etrafı gezmek istiyorum. Burada bir tane kamera var. Burada da bir tane kamera var. Burada da bir tane var. Burada da bir tane var. Her yerde kamera var arkadaşlar. Aa bu ne böyle? Kulağımdayım bir. Aa müzik çalıyor. Ha ben ne yapıyorum ya? Mahmut abi çok güzelmiş. Ben bunu alacağım. Bunlar da çok vardı kesin. Neyse Mahmut abi gel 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 gel. Neyse arkadaşlar o zaman biz evleri gezmeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu anda videomuza like atmayı bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya toplam 700 like gelirse emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olmuş olursunuz yani. 100.000 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar. 100.000 abone olmam için destek vermeniz gerek. 100.000 abone Olmamız için yani kısaca arkadaşlar ailenize, babanıza, teyzenize, herkese paylaşırsanız 100.000 abone olmamız için arkadaşlar yani daha yakın sürede 100.000 abone olabiliriz. Neyse arkadaşlar hadi çok fazla zaman kaybetmeden hızlı evlere girmeye başlayalım. Hangi evden başlasam? Şu en önden evden başlayalım arkadaşlar. Bu en öndeki evlerden kesin bir şey vardır. Hemen gidelim bakalım şöyle. Aha burada bir tane chest buldum. Acaba bu chest'in içinde ne var? Sizce arkadaşlar açmalı mıyım? Sizce tuzak olabilir mi? Yoksa tuzak mı var arkadaşlar? Umarım tuzak yoktur. Neyse o zaman açıyorum. 1, 2, 3. Açtım. <gasps> Arkadaşlar diamond buldum. Yes be. Yes be. Arkadaşlar taksi paramız yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Bize son 12 tane daha altın gerek. Altınlardan da arkadaşlar 6 tane zümrüt, 4 tane altın, 4 tane de iron gerek arkadaşlar. Bunları bulursak taksi paramız çıkıyor. Hadi bakalım. Hızlı hemen şu elmaslarımızı alalım arkadaşlar şöyle. Hop 4 tane elmasımızı aldık. Tamamdır. İlk paramız çıktı yani ilk yolculuğumuzun parası çıktı. Hızlıca arkadaşlar ikinci yolculuğumuzun parasını bulalım. Hemen şöyle gidelim.
Sakar yavrum bana da ver para, bana da ya. Vallahi bak orada gördüm 4 tane elmas vardı. Bana da para verin ya, ben de para istiyorum.
Tamam Mahmut abi sana para vereceğim, söz söz söz. Neyse gel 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 gel. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim bakalım. Aha burada arkadaşlar altın buldum. Kaç tane altın gerekirdi? 4 tane altın gerekirdi. 6 tane zümrüt gerekirdi. Başka ne lazımdı arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar hiçbir fikrim yok ama 4 tane altınımızı bulduk. Neyse hızlı arkadaşlar 4 tane altınımızı alalım. Hemen şöyle 4 tane altınımı aldım. Çok güzel oldu arkadaşlar. 4 tane elmasımız oldu. 4 tane altınımız oldu. 6 tane yemeğimiz oldu. Bir tane de arkadaşlar müzik diskimiz oldu. Hadi bakalım. Yavaş yavaş zengin olmaya başlıyoruz. Mahmut abi gel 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 takip et beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada vallahi arkadaşlar fake baydoktor, deatpies, bir de arkadaşlar Enes Batur var. Bunların hepsi fake olduğu için bunlara bulaşmayacağım arkadaşlar. Bulaşırsam bunlar bana yani öldürebilirler. Hemen şuraya gireceğim bakalım. Burada bir zil var. Bu çalışıyor mu? Aa arkadaşlar çalışıyor. Umarım çok güzel olmuş arkadaşlar bu ya. Neyse tamamdır ya, çok fazla zaman kaybetmeyeyim. Aha burada bir tane gizli geçit buldum. Sizce arkadaşlar bu gizli geçite girmeli miyim? Aha orada bir elmas var. Elmas tuzak ama tuzak olabilir. Yani arkadaşlar girmeye korkuyorum bir yandan. Neyse hadi bakalım gireceğim. Şöyle hemen girelim bakalım. Umarım kötü bir şey yoktur. Hey kimse var mı? Hey kimse var mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. <gasps> Oha! Arkadaşlar burada iki tane lüks bilgisayar ve masa var. Neyse ben bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Burada galiba kimse yaşamıyor. Bunların hepsi arkadaşlar enayi çıktı ya. Enayi malını çok severim. Şöyle arkadaşlar hemen masalar falan alalım. Bundan ihtiyacımız yarar. Bir de arkadaşlar ses geçirmemesi için buraya yaprak koymuşlar. Yapraktan ses geçmez, doğru söylüyorlar arkadaşlar zaten. Yaprak zaten Minecraft'ın en güçlü yani bloklarından bir tanesi. Sizce arkadaşlar Minecraft'ın en güçlü bloğu hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumlarınıza kalp ve yorum atacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, bilgisayarları aldık. Şimdi arkadaşlar son olarak 3 tane bilgisayarımız kaldı. O 3 tane bilgisayar aldıktan sonra da işlerimiz normal olacak. <laughs> Mahmut abi neler buldum aklın almaz.
Oldun yavrum söylesene ya, beni merak ettirme ha. Hadi söyle söyle. Vallahi bak caz ettirme beni, vallahi kafana vururum ha.
Mahmut abi artık akşamlar ne yapabileceğiz biliyor musun? Artık beraber seninle beraber CSGO oynayabileceğiz. CSGO oynayabilmemiz için güzel bilgisayarlar buldum burada. Senin koltuğun bak burada. Bak senin bu koltuğun, bu da benim koltuğum. Ama benim koltuğum biraz lüks. Kusura bakma yani Mahmut abi. Neyse gel takip et beni. Gezmeye devam edelim. Arkadaşlar da bakalım gezmeye devam edelim ya. Şu kapıyı açayım da Mahmut abi çıkamadı. Hop şöyle bakalım bakalım burada neler var daha. Hop şöyle açayım arkadaşlar bu kapıyı. Aha burada bir tane daha chest buldum. Size arkadaşlar bu chest'ten ne çıkacak ya? Açıyorum hemen. Hop açtım arkadaşlar. Aha burada 4, 6. Yes be. Yol paramız da çıktı arkadaşlar. 6 tane zümrütümüz, 4 tane altınımız, 4 tane elmasımız. Bir de arkadaşlar 2 tane bilgisayarımız var lüks. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan uzaklaşabilirim diyecektim. Şu Ferit'le konuşayım bakayım. Hey Ferited, ne yapıyorsun bakalım?
Hey merhaba dostum, ne yapıyorsun bakalım? Ben Ferited.
Ben Ferited değilsin, bir saçmalama ya. Arkadaşlar beni kandırmaya çalışıyor. Sesini duymuyor musunuz ya? Hiç Ferit'in sesine de benzemiyor. Neyse arkadaşlar şu son evlere de girelim. Ondan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız sağ taraftaki arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açmanızı seviyorum arkadaşlar. Videolarımdan daha fazla haberdar olmanız ve videolarıma daha kısa sürede arkadaşlar like atmanız. Siz de böyle şey yaparsınız yani like atarsanız siz de bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar son evlerimize gidelim. Hemen şöyle bakayım bakayım. Aha burada bir tane daha chest buldum. Sizce bu chest'te ne var? Hemen açıyorum arkadaşlar. Hop 1, 2, 3. Açtım arkadaşlar. Aha burada 6 tane demirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar 6 tane demirimiz olduğuna göre şimdi arkadaşlar ikinci evimize geçebiliriz. Aa bunun kapısı açıkmış. Aa bu evde hiçbir şey yok. Neyse o zaman Mahmut abi gel takip et beni. Şu otele bakalım diyeceğim de alt katına. Alt katında umarım bir şey yoktur. Şöyle açmaya çalışayım. Aa Mahmut abi bu kapı kilitliymiş. Şimdi biz kapıyı nasıl açacağız?
Yavrum nasıl açacağız diye bir şey mi var? Kapıyı açmayacaksın, sadece öyle duracaksın.
Doğru söylüyorsun Mahmut abi. Neyse gel beni takip et Mahmut abi. Artık buradan çıkma zamanımız geldi. Çünkü akşam olmaya başladı. Artık köyümüze gidelim. Artık baksana artık bizim biraz paramız var yani. Bu paramız taksi paramıza yeter. Neyse gel takip et beni. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu kesinlikle tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla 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 sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu tıklarsanız arkadaşlar siz de benim videolarımdan daha fazla haberdar olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.